Herkese yeni bir videodan selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Colt'a kostüm alacağız. Ee, Colt'un Silahşör Colt kostümü Brawl Pass'in sıfır aşama diyebiliriz. Bu aşaması için sıfır aşama kostüm Brawl Pass'i aldığınız anda elde ettiğiniz kostüm. Benim Colt'ta şöyle beş yüz yıldız puanlık dandik bir kostüm vardı. Ee, şimdi bunu aldıktan sonra, bu Silahşör Colt kostümünü aldıktan sonra bu kostümü kullanacağım. Ve hemen alıyorum şuradan Silahşör Colt'u. Evet, Silahşör Colt geldi. Yani Silahşör Colt e, şöyle bir karaktere bakış açımından bence Colt'un en güzel kostümü. Ancak atış efekti, animasyonu vesaire bunlar yok. Ee, tabii onlar olsaydı tadından yenmezdi. Çünkü dış görünüşü gerçekten muazzam bir kostüm. Yani Colt'un bence en güzel kostümü. Yani sadece dış görünüş olarak atış efekti olmaması falan, ulti efekti olmaması tabii ki de birer eksi Colt için. Hmm, önce bir tek hesaplaşmada bakalım, şöyle bakayım. Zaten bir tane aksesuarı varmış. Önce bir tek hesaplaşmada deneyelim. Colt'un Silahşör Colt kostümü. Bu videoyu çekmekte birazcık gecikmiş olabilirim. Sezonun bitimine yirmi gün kaldı. Bu kostümün videosu daha sezon yeni geldiği gibi çekiliyor normalde. Farkımız tarzımız diyelim. Geçen sezon da aynısını yapmıştım diye hatırlıyorum. Geçen sezon ne vardı? İlk sıfır aşama kostümünde ne vardı ya? Ha, Darryl vardı galiba. D bir, R dört, Y bilmem ne, öyle bir şeyler. Değişik bir ismi vardı. Ee, aynen, farkımız tarzımız. Biz sezon sonunda çekiyoruz. Bu arada oyunda da bir yandan da oyuna odaklanmaya çalıştığım için fazla e, mantıklı konuşamıyor olabilirim. Biraz boş yapıyor olabilirim. Arkadaşlar bu arada videonun başında değiliz çok ama ortalarına geldik. Benim yeni aklıma geldi. Zaten videonun başına da animasyonlu bir şekilde koymuşumdur. Ama like atarsanız, videoya yorum bırakırsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Bir de abone ol tuşuna basarsanız tadından yenmez. Derken öldüm ama olsun. Siz bunları yaparsanız gerçekten çok mutlu edersiniz beni.
Bu arada bayağıdır Brawl Stars oynamıyorum. Eksikliğini hissettim. Zaten bayağıdır videoların da seyrek gelmesinin sebebi benim Brawl Stars oynamamam. Yani Brawl Stars'ı açıkçası son dönemlerde çok sık oynayamıyorum ya. Sıkılıyorum oyundan. Tekrar öldüm bu arada. Biz Colt'u bu gidişle üç yüzlere falan düşeceğiz. Dediğim gibi Brawl Stars'ı böyle bir on on beş gün düzenli olarak oynadım mı, ee, o yüksek sürelerde oynadım mı sıkılmaya başlıyorum oyundan. Sonra birkaç ay hiç girmeyesim geliyor. Bu arada aksesuar tuşumu unuttum ya. BlueStacks'in düzenini unuttum. Aksesuarı basamıyorum. Space'e bastım, Tab'a bastım, bir şeylere bastım, R'ye bastım falan da. Neyse, alışacağız, alışacağız. Kostüm bu arada oyun içinde de gerçekten güzel gözüküyor. Zaten sağdan soldan ben oyunu oynarken siz görmüşsünüzdür ama şöyle arkadan olsun, yanlardan olsun, direkt aşağıya doğru olsun, gerçekten güzel gözüküyor kostüm. Dediğim gibi bence Colt'un dış görünüş olarak en güzel kostümü, tabii atış efekti olmadığı için en güzel kostümü diyemem. Ama dış görünüş olarak bence en güzeli. Gerçekten. Orada ulti attım ona da bir an BlueStacks'ten bir sıkıntısından ötürü ultiyi atmadı. Tamam Nita bendesin. Şöyle şu çalıları bir yoklayalım. Buralarda birisi vardır. Garanti vardır. Ama nerede? Ha, burada fight atıyorlar. Tamam siz siz kapışın kanka. Ben hiç karışmayacağım size. Siz keyfinize bakın. Gelme oraya, gelme gelme. Sidiri. Hop. Aynen Jacky'yi aldım bak. Bak şu an aldın o şeyi. Şeyi derken yani e, slurp diyorum ben buna ama ne bu? E, enerji içeceği. Ne bu? Vallahi ismini unuttum ya. İçecek işte orada. Slurp. Benim benim tabirimle slurp. Slurp'ı aldım. Evet. Birinci olup to- toparlayamadık bu arada. dört yüz doksan dokuzda kaldı. Bir kere daha kazanmamız lazım. Bir kere de üçlü bir mod girelim. Sonra da videonun yavaştan sonuna geliriz. Elmas kapmaca gireceğim.
Arkadaşlar bu arada e, videosunu çekmeli, çekmemi istediğiniz bir oyun, e, kanalla ilgili önerileriniz, görüşleriniz, video ile ilgili önerileriniz, görüşleriniz varsa yorumlar kısmına gel, lütfen belirtin. Çünkü içerik bulmakta gerçekten zorlanıyorum. Dediğim gibi Brawl Stars oynamayınca Brawl Stars videosu çekmek işkence gibi geliyor. Yani hiç girmiyorum oyuna çünkü ve oyundan bıktım. Hani giresim gelmiyor oyuna. Bu yüzden de bir süredir zaten çok seyrek video geliyor. Yani üç günde bir, beş günde bir o civarda. Dediğim gibi farklı konseptler aslında çekmek isterim kanalda. Farklı oyun videoları. Ee, ama Brawl Stars'la büyüdü kanal. Bu yüzden kanalımda diğer videolar beğenilmiyor, izlenmiyor. Ee, yani tabii ki benim için izlenme vesaire önemli değil ama yani beğenilmiyor da o videolar Brawl Stars videoları kadar. Brawl Stars videolarında daha böyle e, güzel yorumlar, güzel görüşler alıyorum. O yüzden farklı oyun çekmek istemiyorum. Açıkçası çekesim gelmiyor. Ölmen lazım Stu. Ölmedi. Yine kaybettik. Loser olduk iyice ya. Ne ne Batu Q Q. Hı, sinirleniyor bir de. Yarramiye. Tövbe estağfurullah. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atabilir ve kanalıma abone olup videoyu yorum bırakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.